Sol menüdeki yönetim sekmesinden ayarlar sayfasını açıyoruz. Açılan sayfadaki takip aramalarına giriyoruz. Yeni bir takip araması eklemek için yeni butonuna tıklıyoruz ve açılan sayfadaki ilgili alanları dolduruyoruz. Takip aramasını kaydetmek için ekle butonuna tıklıyoruz. Başarılı yazısını gördükten sonra eklemiş demektir. Etkinlikler sayfasından yeni butonuna tıklayıp etkinlik planla sayfasını açıyoruz. Açılan sayfada ilgili alanları doldururken takip aramaları alanında eklediğimiz takip aramasını seçiyoruz. Etkinliği planlamak için kaydet butonuna tıklıyoruz. Etkinliği sonuçlandırmak için ilgili etkinliği seçip açılan sayfadan sonuçlandır menüsüne tıklıyoruz. Açılan sonuçlandırma formunu doldurduktan sonra sonuçlandır butonuna tıklayarak etkinliği sonuçlandırıyoruz.